Mobildinci YouTube kanalından herkese merhabalar sevgili öğrencilerim. iki bin yirmi dört L G S sınavındaki A kitapçığında arkadaşlar yer alan soruları şimdi sizlerle birlikte çözeceğiz inşallah. Sizler hazırsanız Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk sorumuzda, yani birinci sorumuzda arkadaşlar, bu metinde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Bakın. Vurgulanan konuyu istiyor. Sebat, kararlılık, devamlılık ve çaba sarf etmektir. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman bakın şu sebatın kararlılık, devamlılık ve çaba sarf etmek, e, manasına iyi bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Çünkü asıl bizim dikkat etmemiz gereken husus burası. Sorumlulukların paylaşılması hayatı kolaylaştırır. Bu konuyla alakalı bir ifade geçmiyor. Başarı ve başarısızlığı sorumluluğu insana aittir. Hayır arkadaşlar. İnanç, gayret ve istikrar insanı başarıya ulaştırır arkadaşlar. Bakın burada doğru cevabımız C seçeneğidir. Çünkü bakın inanmak, e, bir konuda inanç, inançlı olup yani o konuyu başaracağına inanmak arkadaşlar bakın kararlılık gerektirir. Yine bir konuda gayret etmek, çaba sarf etmekle alakalı bir durumdur. Yine istikrar da bakın istikrar da devamlılıkla alakalı bir husus olduğu için burada vurgulanan, e, kısım inanç, gayret ve istikrar insanı başarıya ulaştırır kısmındaki arkadaşlar C seçeneğidir. İkinci sorumuzda ise bu sure yani Maun suresi aşağıdaki hadislerden hangisiyle ilişkilendirilmez? Şimdi arkadaşlar bildiğimiz gibi Maun suresinde ne vardı? Üç tane, e, ana konu vardı arkadaşlar. Bunlardan bir, birincisi e, hesap ve ceza gününü yalanlayan kişilerden bahsediyordu. İkinci bölümde ise yetimi itip kakan, yoksulu doyurmaya teşvik etmeyen kişilerden bahsediyordu arkadaşlar. Bir diğer bölümünde ise namazlarını ciddiye almayan, bakın namazlarını ciddiye almayan ve namazlarını gösteriş için kılanlardan bahsediyordu arkadaşlar. Şimdi buradan hareketle arkadaşlar sorumuza bakacak olursak A seçeneğinde kim görsünler ve duysunlar diye, yani gösteriş yapmakla alakalı dediği için arkadaşlar bakın bölümde arkadaşlar gösterişten bahsedildiği için ilişkilendirilebilir. Öksüzlere iyi davranan kişiler cennette benimle beraberdir ifadesinde ise bakın öksüz ve yetimlerden bahsedildiği için bu da ilişkilendirilebilir. Yarım hurma bile olsa sadaka vererek Allah'ın hesabına arkadaşlar bakın hesap günüyle alakalı olaydan bahsedildiği için C seçeneği ilişkilendirilebilir.
Ancak B seçeneğinde kişi başkalarının kusurlarını affetmedikçe Allah onun şerefini art, e, affettikçe pardon affettikçe Allah onun şerefini artırır. Kısmında ise arkadaşlar bakın affetmekle alakalı bölümde e, Maun suresine geçmediği için arkadaşlar doğru cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda ise zekatla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Zekat varlıklı Müslümanların yapması gereken bir görevdir. Evet arkadaşlar, zekatta bakın ne vardı? Nisap miktarına ulaşan Müslümanlar, yani dinen zengin sayılan Müslümanlara zekat vermesi gerekiyordu. Birinci seçeneğe, birinci maddeye ulaşılabilir. Şimdi birin olmadığı C seçeneğe gitti arkadaşlar. İkinci maddede aile bireylerinden her biri için küçük çocuklar dahil yerine getirilmesi gereken bir yükümlülüktür. Bakın ikinci maddede bahsedilen husus neydi arkadaşlar? Fıtır sadakası ile alakalı bir durum. Yani Ramazan ayında verilen fıtır sadakası fitre aile bireylerinden yer alan küçük çocuk da dahil her bir birey adına verilen bir sadakadır arkadaşlar. Yani zekatla bir alakası yoktur. İkinin olduğu B ve D seçeneği de gitti arkadaşlar. Üçüncüye bakmaya bile gerek yok. Ancak yine de biz bakalım. Manevi yardımları kapsayan ibadettir. Arkadaşlar zekat maddi yardımları içeren bir ibadettir ve zorunlu bir ibadettir. Farz bir ibadettir. Bu manevi yardımlar dediğimiz kısım sadakayla alakalı bir durumdur. Bundan dolayı arkadaşlar doğru cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda ise numaralandırılmış ayetlerin ilgili olduğu peygamberler aşağıdakilerden hangisinde doğru sıralanmıştır? Bakalım. Medyenlere gönderilen, arkadaşlar bakın Medyen halkına gönderilen peygamber hangisidir arkadaşlar? Tabii ki Şuayb peygamberdi. Bakıyoruz. Şuayb peygamberin olduğu, daha doğrusu olmadığı A ve C seçeneklerini eledik. Yani ya B ya D. İkinci maddemizde ise Rabbim gönlüme ferahlık ver, işimi kolaylaştır, dilimin düğümünü çöz ki sözümü iyi anlaşılsın arkadaşlar. Bakın burada Harun, Hazreti Harun, Hazreti Musa'nın kardeşiydi. Aynı zamanda yardımcısıydı arkadaşlar. Gönlüme ferahlık ver. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri luklete min lisani yefkahu kavli. Bakın bu Hazreti Musa'nın çok meşhur bir duasıdır. Rabbim gönlüme ferahlık ver, işimi kolaylaştır, dilimin düğümünü çöz. Biz arkadaşlar bakın buradan e, hareketle ikinci maddenin Hazreti Musa ile alakalı olduğunu görüyoruz. Bakalım ikinci maddede arkadaşlar bakın B seçeneğinde aslında direkt doğru cevabımız ortaya çıkmış oluyor. Çünkü e, Şuayb Peygamber de A seçeneğinde e, birinci maddede pardon. İkinci maddede Hazreti Musa. Üçüncü maddede ise bakın Rabbim bana makam, mevki ve iktidar verdi. Rüyaların yorum bakın. Buradan buradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Üçüncü maddedeki meseleyi yani peygamberi şu cümleden çıkartıyoruz. Rüyaların yorumlanmasıyla alakalı durum tabii ki Hazreti Yusuf Peygamberle alakalı bir durumdur. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneğidir. Beşinci sorumuza baktığımızda ise bu metinde camilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Camiler sadece ibadet yeri değil, aynı zamanda insanların farklı ihtiyaçlarının karşılandığı çok işlevli yapılardır. Örneğin eski ve yeni mimari tarzının birleşimini yansıtan Taksim Camii ve Külliyesi, dini sohbetlerin, konferansların, Türkçe ve farklı dillerde tefsir derslerinin yapıldığı bir eğitim yuvasıdır. Ayrıca içerisinde sanat atölyeleri, oyun alanları, dil kursları, kütüphane, tiyatro salonu ve aşevi bulunan bir kurumdur arkadaşlar. Şimdi bakın burada aslında e, şurada genel vurgulanan hususa dikkat çekiyor arkadaşlar. Camilerin çok işlevli yapılar olduğuna dikkat çekmeye çalışmışım. Bakın bu paragrafta. Şimdi bakalım seçeneklerimize. Şehirlerin merkezinde yer alan yapılardır. Hayır arkadaşlar. İslam mimarisinin gelişimine öncülük eden eserlerdir. Değil. İbadet, kültür ve sosyalleşme mekanlarıdır. Arkadaşlar bu kalsın. Müslümanların varlığını simgeleyen. Bakın bu da değil. Şimdi bakın çok işlevli yapılar olduğu için camiler, yani eğitim yerleri, e, sanat atölyeleri, oyun alanları, dil kursları, kütüphane, tiyatro salonu, yani bunların hepsi arkadaşlar bakın insanların hem ibadet yapacağı, hem kültürel faaliyetlerin yürütüldüğü, hem de sosyalleşme mekanlarıdır arkadaşlar camiler. Bu da camilerin çok işlevli yapılar olduğuna dikkat çekilmiştir. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir. Altıncı sorumuzda ise yargılardan hangileri doğrudur? Bakalım. Zaman ve mekana göre değişiklik e, evrenin yasaları. Bakın, evrenin yasaları, yasalarıyla alakalı zaman ve mekana göre değişiklik gösterir. Arkadaşlar evrende yer alan yasalar zaman ve mekana göre değişiklik göstermez. Evrenseldir arkadaşlar. Bu yüzden birinci madde yanlıştır. Şimdi birin olduğu A seçeneğini eledik ve B seçeneğini elemiş olduk. İkinci maddeye bakalım. Gözlenebilir olgu ve olaylara dayanır arkadaşlar. Evet, gözlenebilir olgu ve olaylara dayanır. Evrensel yasalar. Yani deney ve gözleme dayanır arkadaşlar. İkinci maddenin olmadığı D seçeneğine gitti. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Yine de bakalım arkadaşlar. İnsanlar tarafından konulan temel ilkelerdir. Arkadaşlar evrensel yasalar insanlar tarafından değil, Allah tarafından konulan yasalardır arkadaşlar. Bu yüzden üçüncü maddede yanlıştır. Dördüncü madde aynı türden olayların tümü için geçerlidir arkadaşlar. Bu da doğrudur. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Yedinci sorumuzda buna göre İslam'la ilgili yargılardan hangisine ulaşılabilir?
İslam'a göre her çocuk günahsızdır. Diğer bir deyişle çocuklar masumdur. Dolayısıyla hangi ırka ve millete mensup olursa olsun hiçbir çocuk en ufak bir kötülüğü, incitmeyi ve hormon, e, horlanmayı hak etmez. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim masum bir canı öldürmek tüm insanlığı öldürmek gibidir. Ayetiyle haksız yere kişinin öldürülmesini yasaklamıştır. Hazreti Peygamber savaş, da, savaş dahil hiçbir durumda çocuklara kötü davranılmaması konusunda Müslümanları uyarmıştır arkadaşlar. Şimdi buradan hareketle İslam'la ilgili insana zarar veren davranışları yasaklamıştır arkadaşlar bakın. Dili, dini, ırkı ne olursa olsun insana zarar veren bütün davranışlar yasaklanmıştır İslam dininde. Çünkü İslam'a göre e, insanın bedeni kutsaldır arkadaşlar. Kendisi de dahil hiçbir şekilde zarar veremez. İkinci maddemizde bireyin zorluklar karşısında güçlü olmasını hedeflemiştir. Bununla alakalı bir husustan bahsedilmiyor. Yani birinci seçeneğin olduğu, ikinci seçeneğin olmadığı kısımlara bakalım. A seçeneği gitti. C seçeneği gitti. D seçeneği de gitti arkadaşlar. Aslında cevabımız direktmen bu şekilde çıkıyor. Yani doğru cevap B ama üçe de bakalım isterseniz. Üçüncü de yaşam hakkının güvence altına alınmasını istenmiştir. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, İslam dininde İslam'ın korumamızı emrettiği beş temel ilke vardı hatırlarsanız. Bunlardan bir tanesi de canın korunmasıydı. Bundan dolayı da arkadaşlar İslam dini canın korunması hususundan dolayı yaşama hakkını güvence altına almak için e, intiharı, insanın bedenine zarar veren bütün davranışları yasaklamıştır. Doğru cevap B seçeneği, yani bir ve üç. Sekizinci sorumuzda ise bu olaydan Hazreti Muhammed'in aşağıdaki, aşağıdaki özelliklerinden hangisine ulaşılamaz? Müşriklerin kendisi hakkında öldürme kararı aldıklarını öğrenen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ görevini yapabilmek amacıyla Hazreti Ebu Bekir ile Medine'ye hicret etmek üzere şehirden ayrılma kararı almıştır. Fakat doğruca Medine'ye gitmek yerine ters istikamette bulunan Mekke'deki Sevr mağarasına giderek burada arkadaşıyla üç gün kalmıştır. Ardından daha önce anlaştığı ve yol bilgisine güvendiği Abdullah bin Ureykıt ile buluşup onun kılavuzluğunda Medine'ye hicret etmiştir. Davasına cesaretli ve kararlılık gösterdiğini arkadaşlar. Şimdi burada kararlılıkla alakalı husus, bakın, tebliğ görevini yapabilmek amacıyla, yani Peygamber Efendimizin asıl amacı arkadaşlar ne makamdır, ne mevkidir, ne paradır, ne puldur. Peygamber Efendimizin ve bütün peygamberlerin asıl amacı tebliğ görevidir. Yani Allah'tan almış olduğu mesajları insanlara ulaştırmaktır.
bu görevinden vazgeçmemiş ve Peygamber Efendimiz bu görevini daha güzel yapabileceği bir mekan arayışına girmiştir. İşte bu mekanda Medine olarak belirlemiş ve Medine'ye bundan dolayı hicret, hicret etmiştir. Aslında Peygamber Efendimiz hicreti bir kaçış değil, tam tersi aksine tebliğ görevini daha rahat ve daha hızlı bir şekilde, etkili bir şekilde yapabilmek adına bu hicret görevini gerçekleştirmiştir. Bundan dolayı bakın davasındaki cesaret ve kararlılık göstermiştir. Kararlılığına dikkat çekmiştir arkadaşlar bu husus. Bundan dolayı A seçeneğine ulaşılır. Olaylar karşısında tedbirli davranmıştır. Arkadaşlar bakın, e, tedbir konusu şurada geçiyor. Peygamber Efendimiz hicret ederken direkt Medine istikametinde değil, Medine'nin aksi yönde bulunan Sevir mağarası istikametinde, yani düşmanlarının hiç düşünmeyeceği taraftan e, gitmiştir. Bu da Peygamber Efendimizin almış olduğu bir tedbirdir arkadaşlar. B seçeneğine ulaşılır. C seçeneğinde ise insanların birikiminden faydalanmıştır. Arkadaşlar bakın Abdullah bin Uraykıt Müslüman olmamasına rağmen ona güvenmiş. Bakın burada şundan bahsediyor. Yol bilgisine güvendiği için Abdullah bin Uraykıt'ın rehberliğini, kılavuzluğunu kabul etmiştir. Yani insanların e, bilgi birikiminden faydalanmıştır Peygamber Efendimiz. Bakın Peygamber Efendimiz şefkatli ve mer- merhametlidir. Ancak burada Peygamber Efendimizin şefkati ve merhametiyle alakalı bir durumdan bahsedilmediği için D seçeneğine ulaşılmaz. Yani doğru cevap D seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuzda ise bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Bakın burası önemli. Yani bir anlatmak istediği bir husus var. Bir de asıl anlatmak istediği bir husus var arkadaşlar. Bakalım. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem oğlu İbrahim vefat ettiğinde güneş tutulmuştu. Bazı insanlar bu olay İbrahim vefatıyla ilişkilendirilmiştir. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz güneş ve ay Allah'ın kudretinin göstergesidir. Belli bir hesaba göre hareket etmektedir. Hiç kimsenin doğumundan veya ölümünden dolayı bakın. Doğumundan veya ölümünden dolayı güneş ya da ay tutulmaz. Yani arkadaşlar bakın e, tamamen tevafuk eseri denk gelen bir olay üzerinden Peygamber Efendimizin çevresindeki insanlar aslında var olmayan, gerçekte var olmayan e, kuralı birbirine bağlamış ve Peygamber Efendimizin oğlunun ölümünü ay tutulmasına, güneş tutulmasına bağlamıştır arkadaşlar. Şimdi Peygamber Efendimiz bu yanlışı gördüğü için, bakın bu yanlışı gördüğü için bu duruma e, yanlış olduğunu belirtmek adına bu kısmı, bu ifadeyi kullanıyor arkadaşlar. Şimdi burada Peygamber Efendimiz asıl anlatmak istediği olay Allah'ın evrene koyduğu yasalar E, kişilere göre, olaylara göre değişmez. Genel yasalar arkadaşlar. Yani Allah'ın sevdiği insanlar da dahil hiç kimsenin ölümüyle ya da doğumuyla alakalı bu olayların, bu yasaların ve kurallarında bir değişiklik olmayacağına dikkat çekmiştir Peygamber Efendimiz. Şimdi buradan bakalım. A seçeneğinde evrenin yasalarına uygun davranmak hayatı kolaylaştırır. Bakın bununla alakalı bir ifade geçmiyor. Varlıklar işlevlerini evrendeki yasalara göre sürdürür. Bakın anlatmak istediğimiz husus burası. Yani güneş ve ayın tutulması işlevlerini yani görevlerini yaşanılan üzücü bir olaylara göre değişiklik göstermez. Tamamen evrendeki yasalara göre hareket eder arkadaşlar. Bundan dolayı da asıl anlatılmak istenen husus B seçeneğindeki husustur. Yani doğru cevabımız B seçeneği. onuncu soruya baktığımızda ise bu ayette Kur'an-ı Kerim'le ilgili asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Kendilerine ayetlerim açıkça okunup anlatılınca ahirette bizimle karşı, karşılaşacaklarına inanmayanlar bize başka bir Kur'an getir veya bunu değiştir dediler. Sen onlara ben Kur'an'ı değiştirecek yetkiye sahip değilim bakın. Değiştirecek yetkiye sahip değilim ancak bana vahyedilene uyarım. Eğer Rabbime karşı gelecek olursam dehşetli bir günün azabından korkarım diye söyle. Ee, Yunus suresinin on beşinci ayetine geçelim. Bakın bu kısma baktığımızda Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın iradesi sonucunda gönderildiğine dikkat çekilmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim'i değiştirmek, içeriğindeki bilgileri değiştirmek peygamber dahil hiç kimsenin yetkisi altında değildir arkadaşlar. Bu Kur'an-ı Kerim'in külli iradenin bir sonucu olduğunu gösterir. Allah'ın iradesinin bir sonucudur. Doğru cevabımız A seçeneği.